1985 white Lamborghini Countach, two of them. I need a slow motion video right now, 'cause I'm moving in.
Can't you tell by the signs? She loves everybody. She gets off all the time. It's a dark philosophy, and our hearts are constantly. It's a false alarm to me. She's a false alarm. False alarm. Six inch long, about 3 inch wide. Dollar, dollar bill is our only tie. You love her, but you'll never be the one. The one. Diamonds in the rings are fantasy. She chased hearts with the
Siktir arabanı.
Kim o?
Ananı.
Ananı.
Uraz abi.
Sezer, amını sikerim senin amına kodumun oğlu.
Ananı siktim ki senin arabanı siktim şimdi senin.
Ananı.
He sikeyim lan arabanı.
Ya Sezer, babası ibni annesi orospu.
Sikeyim lan arabanı. Abi.
Senin ben ananı sik. Sorgulama eve geldi, evde kalmış. Alo. <laughs>
Alo.
Evde misin?
Yalan söyleyene Allahü Teala yarın gün yüzü göstermesin.
<laughs> Tamam.
Ve amına kodumun evladı seni.
Evin içinde kalmış amına koyayım. Aa. Hayır oğlum, bu çalmayacak, şey çalacak. Lan Mahir.
Heh.
Şey. Radyoda Neşet, altımda Mercedes. <laughs> Belki var mı, bir bak bakayım.
Belki vardır o da, bakalım.
Ananı sikeyim.
Çok güzel. Sevdiğin kızın baban ile beraber olduğunu öğrendin. Yapacağın üç şey.
Karısını sikerken video atarım.
Gerizekalı anneni sikecek.
Anamı da sikerim, hiç öyle bir şey.
Stop it. Get some help. Sen çok iki yüzlü bir orospu çocuğusun.
Anamı da sikerim, babamı sikerim.
Avradını siktimin deli pezevengi.
Çok güzel. Şehirden birisiyle sevişmek zorunda kalsan bu kim olurdu?
Ares.
Güzel. Mastürbasyon yaparken
Man, it's getting hot in here.
Tamam hadi mutlu son, görüşürüz. Açılsanıza.
Ares fotoğrafı.
Amına vurmuş mu?
Hadouken!
Bakayım. Ne yaptın lan adamı?
Bir uraz seni dövmem var ha.
Çıkarız kardeşim, ayıp ediyorsun.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo taarruz. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.